Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Mario Odyssey oynayacağız. Arkadaşlar bunlar tavşan mı ne? Arkadaşlar dalga geçiyorlar benimle. Öl bakalım. Arkadaşlar dinozor var. Şapka attık. Uaa, dinozor olduk. Nintendo'dan Super Mario Odyssey oynayacağız. Bugün yeni bir oyun başlatacağız. Hadi o zaman geçelim. Super Mario arkadaşlar bilenleriniz var mı? Bir tane adam mı çocuk mu bilmiyorum. Adam. Kafasında şapkası var. Bu kötü bir adam arkadaşlar. Bu ismi Bowser. Bowser. Çok kötü birisi. Bak. O Bowser, Bowser Mario'nun kız arkadaşını aldı. Ama Mario istiyor o kızı. Onun için şimdi kavga etmeleri gerek. O uçtuk. Mario diyor. Şapkası gitti arkadaşlar, olamaz. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar yazıyor ki. Diyor ki düğün, düğünümüz için hazırız diyor. Korktun mu Mario için diyor. Arkadaşlar Mario gitmiş. Ta uçmuş gitmiş. Kurtarmamız gerek onu. O da kim? Çok siyah bir yerdeyiz. Burası neresi? Bizi kaldırmaya çalışıyor. Uyuyoruz. Ha uyandık. Gidebiliyoruz. Ya niye kaçıyorsun benden? Tut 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 tut. Al bunu, al al al. O o o o. Orada arkadaşlar. Sen kimsin diyor. Onlardan biri misin diyor. Kaçıyor, korkuyor.
Özür diliyor kaçtığı için. İyi misin diyor. Hayır. Arkadaşlar kızı aldı. Onu biz kurtarmamız gerek. Şapkamız kırılmış olamaz. Arkadaşlar. O onun gemisi mi? Orada birileri var. Galiba onlarla savaşmamız gerek. Ne oldu? Artık yeni şapkamız var. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Başardı. Artık bizim şapkamız oldu. O beyaz şapka bizim şap- kırmızı şapkamız oldu. Çok güzel. İsmi Cappy'miş. Cappy artık bizim yanımızda giden bir arkadaşımız gibi bir şey. Hayır. Herkes üzgün burada. Şapkamızı atabiliyoruz. Oo, burada altınlar var. Şapkayla öldürebiliyor muyuz ya da? Bu şapkayla ne yapabiliyoruz? Kutularda hiçbir şey yok diyecektim ve altın çıktı. Her yerimiz toz içinde. Aa! Takla atabiliyorum. Şu anda o kurbağalar nerede? Kurbağaları görmek istiyorum. Kurbağalara şapka atmak istiyorum. Neyse herhalde gittiler. Ne oluyor? Bir şey geldi. Hemen gidelim. Uuu.
E?
Siz kimsiniz? Bana vurabiliyorlar. Canım varmış arkadaşlar. Bunları, çiçekleri açalım. Çok güzel. Kapıya da gittik. Burası neresi? Buraya basabiliyorum. Çok zor arkadaşlar. Ve kurbağaya attık. Ne oluyor arkadaşlar? Kurbağanın içine girdik. Ne oldu? Neredeyiz? Hayır. Kurbağaya geldik. İğrenç arkadaşlar. Bir sürü kurbağa var.
Kurbağa gibi görüyoruz. Kurbağa? Kurbağa, kurbağa olduk. Bıyığımız da var. Oha! Çok yükseğe zıplayabiliyoruz. Uuu. Hoppa. Hoppala cuppala. Arkadaşlar herkes buraya gelsin. Hayır, bir tane canım kaldı. Bekleyin. Belki daha orada aşağıda bir şey olabilir. Hayır, ölünce paramız gidiyor. Tamam tamam o zaman bir daha ölmem arkadaşlar. Evet, sonunda. Oo. Şu an arkadaşlar yüz yirmi paramız oldu. Bence çok. Hiç bunları öldürmek istemiyorum. Bir tane can geldi. Alalım. Ama benim zaten üç canım var. He, onun için para geldi. Sonunda çıktık. Burada ne var? Hayır, geri çıkmak istiyorum. Geri girelim, gitmesin. Oha! Değişik bir kalp geldi. Üç tane daha can geldi. Altı canım oldu. Uuu, çok can. Geliyoruz. Şimdi galiba geldik. Evet, yukarıda bekliyorlar bizi. Bekleyebilirsiniz. Herkes korkuyor onlara karşı savaşmak. Niye korkuyorsunuz bu kadar anlamıyorum ki. Herkes, bana niye herkes korkuyor anlamıyorum. Onlar çok mu güçlü? Kendine iyi bak diyor. Çıktım. Hani ne oldu? Arkadaşlar bunlar tavşan mı ne? Arkadaşlar dalga geçiyorlar benimle. Aha gel bakalım, gel gel. Üç tane şapkası var. Benim de bir tane var. Bir tane şapkayla bilesini öldürebilirim.
Al. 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 Ne oldu? Hayır. Ben hangisinde olduğunu biliyorum. Gene altı tane canım oldu. Hoppa. Bunu da öldürdüm ve şimdi gel bakalım. Öl bakalım. Küçücük bir tane tavşan işte ya. Niye bu kadar korktunuz ki? Uçuyoruz elektrikle. Super Mario Odyssey. Oha. Sonunda normal bir yere geldik arkadaşlar. Sonunda yani. Elektrik olduk. Hop. Boom. Bir yere düştük. Şunu hemencik yapalım. Aa, açıldı. Bunlar da ne? Alabiliyorum. Alamaz. Oo. Hayır. Ah. Bu olduk. Ah. Ah. Kırdı. Kırdım arkadaşlar. Ay, bir tane ay var. Alalım. Ne oluyor arkadaşlar? Önemli bir şey mi o? Power Mount diyor. Şey demek. Güç ayı. Yukarıda bu kim? Hep boss. Burada da bir boss var. Bu galiba bizim gemimiz. Ama kırık bu. Kaç tane gerek onun e, şey yapmamız için? Beş tane gerek. O zaman top e, şey yapabiliyoruz. Hemencik şöyle yapalım bakalım. Hep bir de verebiliyoruz. Tamam. Buraya vermemiz gerek. O zaman nereye gideceğiz? Bakalım burada ne var ama. Ha, bir şey yok. İçeri de giremiyoruz. Dört tane gerek.
Oo. Bu da ne diyor şapkamız? Dinozor arkadaşlar. Arkadaşlar dinozor var. Şapka attık. Oo, dinozor olduk. Gelin bakalım buraya. Ha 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 ha. Kralım ben buraya böyle. Ha ha ha. Bütün bombaları öldüreceğim. Öldür. Ah! Çıktı. Hemencik çıkalım. Bu nasıl büyük bir tane dinozor ya. Aldık. Ay aldık gene. Bir tane dinozor gene yukarıya gitti. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Videomuzu, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Mario'nun devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.